Merhaba. Bu videoda Unity'de basit bir platformer nasıl yapılır onu anlatmaya başlayacağım. Videolar ilerledikçe yavaş yavaş bunu da geliştirmiş oluruz. Şimdi bu ilk videoda basit sağa sola hareketi kodlayalım. Biraz da Unity'nin editörünü anlatayım. Başlamış olalım. Şimdi ilk projemizi açtığımızda, iki boyutlu bir proje bu. Yüklediğimizde böyle bir ekran görüyoruz. Solda hiyerarşi dediğimiz sahnemizde bulunan her şeyin bulunduğu bir bölüm var. Sağda eğer bu hiyerarşideki objelere tıklarsak Inspector dediğimiz sayfada onların bütün özelliklerini görüyoruz. Mesela kameraya tıkladık. Kameranın bütün özellikleri burada. Şimdi bu yukarı bakacak olursak da burası önemli değil şimdilik. Scene ve Game, sahne ve oyun sayfalarımız var. Bu sahne bizim çalışacağımız yer aslında. Bütün sahne üzerindeki, oyun üzerindeki çalışmalarımızı burada yapacağız. Test ederken de bu oyun sahnesi açılacak. Burada da oyunumuzu oynayacağız, göreceğiz. Neden burası mavi? Çünkü ana kameraya tıkladığımızda gördüğünüz gibi background dediğinde mavi bir renk var. Bunu değiştirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi değiştirdiğimizde bu renk de değişiyor. Şimdilik aynı mavi dursun. Tekrar scene'e geliyorum ve başlıyorum. İlk önce oyuncumuz olması için bir görsel lazım bize, bir sprite lazım. Bu alttaki proje structure'ıma gelirsem, bu projemin içinde olan her şey. Bir dosya bu, bildiğiniz bilgisayarınızdaki bir klasör aslında. Burada scenes varmış, sahneler. Bu içinde bulunduğumuz sahne. Geri geldim. Buraya mesela yeni bir klasör açalım düzenli olması için. Buna sprite'lar diyelim. Bu klasöre geliyorum. Tekrar bunu yapmak zorunda değilsiniz. Buraya da atabilirsiniz her şeyi ana asset sayfasına ama düzenli olmak için bunu yapın. Sağa tıklıyorum. Create, iki boyutlu 2D sprite ve bir karemiz olsun. Oyuncumuz bir kare olsun. Bunu tuttum, bıraktım sahneye. Gördüğünüz gibi artık oyun sahnemde ve hiyerarşime de eklendi. Bunun ismini değiştirelim hatta. Inspector'a geliyorum, tıklıyorum. Player yapıyorum bunu.
Ve sahneye ilk yeni bir şey eklediğinizde burada transformunu bu 3 noktaya tıklayıp menüye tıklayıp reset yapmanız zorunda değilsiniz ama bu iyi bir pratiktir. Bazen Z aksisleri çıldırabiliyor ve biz de iki boyutta çalıştığımız için Z aksisimizin hep sıfır olması lazım. Ya, lazım değil de olsa iyi olur. Ne olduğunu bilsek, kendimiz kontrol etsek daha iyi olur. O yüzden reset yapmak iyi ilk başta. Peki, şimdi bu kare bizim karakterimiz olacak ve bu bir platform olduğu için, bir yer çekimi olacağı için bize bir de yer lazım. Onu da yaratalım. Hemen bunu kopyalayayım hatta. Tutayım, çekeyim. Buraya bırakayım. Boyunu arttıralım. Mesela buradan scale'a gelip bunu 10 yapsam, 20 yapayım. Tamam, 20 yeterli. İsmini de değiştirelim. Yer olsun, ground olsun ismi. Peki. Şimdi bir player'ımız var, bir de yer var. Bir başlayalım bakalım nasıl görünüyor her şey. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir ekran. Oyunumuz bu. Tabii hiçbir şey yapamıyoruz. Hiçbir şey yok çünkü burada. Kapıyorum. Peki, şimdi bize yer çekimi lazım. Yer çekimi için Unity'nin kendi fizik sistemini kullanacağız. Bunun için bize iki şey lazım. Player'a geleyim. İki şey eklememiz lazım buna. Add component diyoruz. Burada add component diyerek oyun objelerimize yeni özellikler ekleyebiliriz. Component'lar, dediğim gibi metotlar, scriptler, kodlar yani. Birinci ihtiyacımız olan şey bir rigid body. Ve iki boyutlu da çalıştığımız için rigid body 2D. Rigid body nedir? Rigid body, Unity'nin fizik sistemini kullanarak, kendi fizik sistemini kullanarak objelerde fizik simüle etmemize yarıyor. Unity'nin fizik sistemini kullanmak istiyorsak Rigid Body 2D'yi kullanacağız. Bu Rigid Body 2D'de şimdilik bilmemiz gereken önemli bir şey var. Body type. Bu body type nedir? Buna tıklarsak 3 tane farklı body type olduğunu görüyoruz. Birincisi dinamik, ikincisi kinematik, üçüncüsü statik. Dinamik dediğimiz şey, buna bütün etkiler, fizik sisteminin bütün etkileri uygulanacak. İşte yer çekimi olsun, çeşitli itme çekme kuvvetleri olsun. Karakterimiz için bu dinamiği kullanacağız. Çünkü bütün etkilerin var olmasını istiyoruz karakterimizde.
Kinematik dediğimiz şey yer çekimi gibi, itme çekme kuvvetleri gibi şeyler uygulanmasın. Ama yine fizik sistemine bağlı olsun ve kod üzerinden, animasyon üzerinden hareket ettirebilsin. Kinematik mesela hareket eden platformlar için kullanılabilir, çok kullanışlı, ideal. Mesela şöyle göstereyim hemen. Şunu kopyalayayım. Mesela platformumuzda böyle bir platform var ve böyle hareket ediyor durmadan. Gidiyor, geliyor. Ne bileyim, Mario'da olduğu gibi mesela. Bunun için idealdir. Yine fizik sistemini kullanıp hareket edebiliyor ama bir yer çekimi veya başka bir kuvvet uygulanmıyor. Üçüncüsü statik dediğimiz şey de hiçbir etki etmesin buna. Başka objeler buna çarpabilsin. Yani var olsun, rigid body'si olsun ama kendine hiçbir kuvvet uygulanmasın, hiç hareket etmesin, öyle dursun. Mesela yer için bunu kullanacağız, statik kullanacağız. Oyun sırası boyunca hiç hareket etmeyeceği için. Şimdi karakterimiz dinamik olacak dedik. Her şeyin etki etmesini istiyoruz. Yere gelelim. Yere de rigid body ekliyorum. Ve bunu dediğim gibi statik yapacağız. Buna hiçbir etki etmesine gerek yok çünkü. Olduğu gibi dursun. Fizik hesaplamaları yapmayacak böyle çok fazla. Peki. Şimdi eklememiz gereken bir başka şey Collider. Collider dediğimiz şey, şöyle göstereyim. Çeşit çeşit collider'lar var. İşte kutu collider'ı, kapsül collider'ı, daire collider'ı. Bu bizim nesnemizin şeklini belirliyor aslında. Köşelerini belirliyor. Neresiyle çarpışacak onu belirliyor. Rigid body ile de Collider el ele birlikte çok iyi çalışan iki sistem Unity'nin. Box Collider'ı ekliyorum. Çünkü kendim de şu an kare olduğum için box'u eklemek en mantıklısı. Ekledim ve yaklaştığımda bu Edit Collider'a da tıklarsam şeklini görebilirsiniz. Tutup kısaltabiliyorum. Yani bu şekle bağlı olmak zorunda değil Collider'ın şekli. Değiştirebilirim. Hatta bir karakterimin boyunu uzatacağım ilk önce. Scale'ını 2 yapayım. Daha bir insanımsı olsun. İnsana benzesin yani. Daha uzun ince olsun. Peki. Şimdi aynısını yere de eklemem lazım. Bir box collider'da buna ekliyorum.
Başka hiçbir ayarını yapmama gerek yok. Otomatik olarak şeklini atayacaktır Unity. Evet. Şimdi bir başlatayım tekrar, ne olacak? Gördüğünüz gibi yer çekimi uygulandı. Ve şunu şöyle koyarsam böyle hareket edecek günün sonunda karakterimiz. Gayet güzel. Tabii şu an hiçbir şey yapamıyoruz. Sağa sola tıkladığımda hiçbir şey olmuyor. Tekrar kodumuz olmadığı için bu. O zaman yavaşça kodu eklemeye girelim. Tekrar burada kodlarım için yeni bir klasör açıyorum. Scripts diyeyim. Assets'e geldim. Scripts diye klasör açtım. Ona girdim. Sağ tıklıyorum. Create C# Script. Player diyeyim. Ya da Player Movement olsun. Karakterimizin hareketi. Hareket kodu burada olacak. Tabi C# dilinde bildiğiniz gibi Unity. Tamam. Evet. Visual Studio'da çok yavaş yüklendiği için benim bilgisayarımda önceden açmıştım. Şimdi ilk açtığımızda böyle Unity'nin kendi framework'ünde C# kodu geliyor. Start'ımız var, update'imiz var. Start'la update nedir? Start oyunumuz ilk başladığındaki ilk frame'de ateşleniyor. Sadece bir kere. Burada da yazıyor zaten, gördüğünüz gibi kendisi comment atamış. Start is called before the first frame update. Update çalışmadan ilk frame'de çalışıyor. Start bir kere ateşleniyor sadece. Update'e gelecek olursak update her frame'de bir kere çalışıyor. Start oyunun başında bir kere, update ondan sonra her frame'de çalışıyor. Yani buradan da tahmin edebiliyor olacağınız gibi start'a yazacağımız kod çok daha az kastıracaktır. Çok daha az resource kullandıracaktır. O yüzden neyin ne kadar, ne zaman çalıştığını bilmek önemli. Peki, şu anda hareket edeceksek bu koddan yapmamız gereken bir şey var. Bu da rigid body'mize ulaşmak. Bize hareket ettirecek olan şey rigid body. Fizik sistemi yani. Bir rigid body'mizi burada initialize etmemiz lazım. Başlıyorum.
Rigid body 2D, iki boyutlu çalıştığımız için ismi de rigid body olsun. Peki. Şimdi start'ta aynı game object içinde bulunan rigid body'ye ulaşmam lazım. Yani player'ımıza kapayabilirim. Şunu kapayım. Hatta bu kodumuzu şimdiden çekelim şuraya. Heh. Bu kod player game objesinin içinde çalışacak. Ve bir şekilde aynı objenin içinde bulunan rigid body'ye erişmem lazım. Bunun için Unity'nin kendi getComponent dediğimiz metodunu kullanacağız. Şimdi rigid body isminde bir rigid body 2D'miz var. Bu rigid body'de getComponent, gördüğünüz gibi burada açıklaması da yazıyor. Returns the component of type if the game object has one attached. Game objemizde bu istediğimiz tipte bir component varsa onu döndür. Yoksa boş döndür. Aradığımız şey rigid body olacağı için aynı objedeki rigid body'yi bulup bize geri döndürecek. Buraya yazdığımız rigid body içine. Peki. Artık rigid body'mize erişimimiz var. Şimdi yapmamız gereken şey aslında input'umuzu okumak. Yani klavyede A'ya, D'ye ya da ok tuşlarına bastığımda sistemin bunu, kodun bunu algılaması lazım. Ve bu yönde oyun objemize bir etki, bir kuvvetle etki ediyor olması lazım. Bunu nasıl yapabiliriz? Çok kolay. Şimdi Unity'yi açarsak tekrar burada edit dediğimde proje ayarlarına gelirsem Unity'de Input Manager diye bir şey var. Burada Unity kendisi bir sürü input tipleri açmış. Horizontal yani yan, sağa sola hareket. Ve buraya buttonlar atamış kendisi. Gördüğünüz gibi sol, sağ, A, D. Bunun gibi birçok burada vertical yani yukarı aşağı gidiş. Down, up, S, W. Mesela fire ateş etme varmış. Mouse, mouse sol tuşu, mouse 0 dediği ve sol CTRL demiş. Zıplama space demiş. Gördüğünüz gibi kendisi default olarak atamış bazı hareketler. Bizim burada horizontal'a erişmemiz lazım bu input manager içinde. Ve gördüğünüz gibi bu bir axis.
Yani sağ ve sol iki tane girdisi var. X aksisi. X koordinat sisteminde X aksisi üzerinde sağ ve sol girdisi var. İki tane girdisi var. Peki. Script'ime geliyorum tekrar. Yapmam gereken şey şu. Bir tane float açacağım. Float dediğimiz şey bir sayı türü aslında. Integer'ımız var, double'ımız var. Float da bunlar gibi floating point number diyoruz. Ve bu özelliği tam bir sayı değil de virgüllü sayıları da kapsayabilir. Mesela int deseydik tam bir sayı vermemiz olmamız gerekiyordu. Eğer int deseydik. Int mesela number diyeyim. Gördüğünüz gibi 1.2 olmayacak. Çünkü bu bir integer. Ama float dediğimde number 1.2 olacaktır. Tabi ismini farklı vermem lazım. Float number diyeyim. Bu f dediğimiz şey de bunun bir float olduğunu belirtmek için. Vermeme gerek yok zaten. Heh, var. Varmış. Heh. Gördüğünüz gibi float virgüllü sayılar için yani. Peki bir float açıyorum. Float'umuzun ismi horizontal movement olsun. Yanal hareket. Ve dediğim gibi input sistemindeki horizontal bölümüne erişmem lazım. Yani buna erişmem lazım. Bunun için yapmam gereken input nokta get axis row. Dediğim gibi bu bir aksisti. Gördüğünüz gibi x aksisi. Get axis row diyorum. Ve buraya horizontal yazdım. Şu an artık buna eriştik. A'ya ya da D'ye basarsam bir girdi çıktı alacağız. Şöyle göstereyim mesela. Horizontal movement dedim. Ah, yanlış yazmışım. Horizontal. Heh. Şimdi çalışacaktır. Gördüğünüz gibi 0. A'ya basıyorum. Eksi 1 oldu. D'ye basıyorum. 1 oldu. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Input'umuzu alabiliyoruz. Şimdi bunu kullanmam lazım. Bunun yani karakterimize bir etki ediyor olması lazım. Bunun için rigid body kullanacağız demiştik. Hadi başlayalım o zaman.
Şimdi karakteri hareket ettirmenin farklı yolları var. Ben velocity değiştireceğim direkt rigid body'de. Bu yollardan biri. Farklı yollar da var. Onları da gösteririm ileride. Rigid body diyorum. Dot velocity, gördüğünüz gibi sürat ve bu bir vektör alacak. Gördüğünüz gibi vektör 2 diyor. Bu bir vektör 2 alacak. Vektör 2 nedir? Aslında koordinat düzlemi olarak düşünebilirsiniz. Bir x alacak. İki tane girdisi float x ve float y diyor gördüğünüz gibi. X aksisi ve y aksisi. X koordinat düzlemimizde yanal, y ise dikey. Biz sağa sola harekete çalışacağımız için x ile işimiz var aslında. Y ile bir işimiz yok. Peki. Y'yi şimdilik 0 olarak dursun. Y'ye geldik. Horizontal movement'ımızı almıştık. Eksi 1, 1. Bunu buraya yazıyorum. Bu velocity'mize etki etsin istiyorum yani. Ancak bu çok küçük olacaktır. Yani sonuçta 1. 1 alıyoruz. Bunu bir de hız değişkenimiz olsun. Mesela 5 diyeyim. Daha 5 de küçük olacaktır ya. 20 olsun şimdilik. Ve bir şeyle daha çarpmam gerekiyor. Time dot delta time. Şimdi time dot delta time dediğimiz şey şu aslında. Şimdiki frame'imizle geçmiş olduğumuz frame arasındaki süre. Yani şöyle düşünün. Bir oyun oynuyoruz ve bilgisayarımızda çok iyi kaldırmıyor mesela. Bazen FPS düşmesi yaşıyoruz. Frame'ler düşüyor. Mesela 60 frame, saniyede 60 frame alırken çok hızlı geçerken birden saniyede 30 frame'e düşüyor ve frame'ler arasındaki süre uzuyor. Anladınız mı? Yani aynı sürede daha az frame alıyorum. Bu da demek oluyor ki frame'ler arası süre uzamış. Bu frame bilmem kaç milisaniye sürerken artık onun iki katı bilmem kaç milisaniye sürecek. Ve bunu movement'ımızla çarparsak artık hareketimiz frame rate'e bağlı olmamış olacak. Yani bilgisayarımız kasmaya başladığında karakterimiz daha yavaş hareket etmeyecek ya da birden daha hızlı çalışmaya başladığında daha hızlı hareket etmeyecek. Her sistemde karakterimiz mesela daha iyi bir bilgisayarda, daha kötü bir bilgisayarda da çok böyle düzenli bir şekilde çalışmaya, aynı şekilde hız almaya başlayacağız. O yüzden bunu eklemek de önemli. Peki ve y'ye 0 demiştik. Bu 0 olmayacak aslında. Çünkü bizim aslında sağa sola giderken yukarı aşağı ile hiçbir işimiz yok.
Ve burayı sıfır yaparsak bu demek olacak ki yani y hızımı durmadan sıfırla demek oluyor. Biz sıfırlamak istemiyoruz. O anki velocity'miz neyse hep öyle dursun. O zaman düşüyor muyum, zıplıyor muyum? Ona hiç takılma. O hızın neyse aynı kalsın demem lazım buradaki velocity'ye. Onu demek için de şunu kullanacağım. Tekrar rigid body'ye erişiyorum. Tekrar velocity'me erişiyorum. O anki velocity'm olmuş oluyor bu. Ve y'yi yazıyorum buraya. Bu demek oluyor ki hiç y'ye dokunma, etkileme. O anki hızın neyse kalsın. Evet, şu anda çalışacaktır aslında. Bu kadar yani sağ sol hareketimiz. Ancak test etmeden önce bir şey daha yapmak istiyorum. Fiziği direkt etkilediğimiz için oyunumuzdaki rigid body'mizi direkt etkilediğimiz için bunu update'e koymamız çok doğru olmayacaktır. Update yerine yine Unity'nin yine kendi içinde olan fixed update'e bunu yazmamız çok daha doğru olacaktır. Fixed update dediğimiz şey de update her frame'de bir kere çalışıyorken fixed update saniyede belli frame aralıklarıyla çalışıyor. Mesela Unity'de default olarak bu saniyede 50 frame'dir. Yani update ne kadar çalışacağı çok belli değilken bir anda hızlanıp yavaşlayabilir bilgisayar. Tam belli olmuyorken ne zaman çalışacağı. Fixed update ise belli bir frame'de çalışmaya çalışacaktır mutlaka. Mesela 50 ise saniyede mutlaka 50 kere ateşlemeye çalışacaktır onu. Bu yüzden fizik kodumuzu, hareket kodumuzu buraya yazarsak daha düzenli bir hareket elde etmiş olacağız. Daha doğrudur. Eğer fizikle oynuyorsanız oyununuzda onu mutlaka fixed update'e yazmaya çalışın. Kural şudur aslında. Input update'te okunur. Fixed update'te ise bütün o fizikle oynayacağımız bütün kod buraya eklenir. Tabi input update okunur derken buraya ben fixed update'i input yazmış oldum. Bu doğru değil diyeceksiniz. Ama bu devamlı alınan bir input olduğu için, yani ben A'ya basılı tuttuğum sürece mesela -1 alacağım ve bir basılı tutma hareketi var. Hiçbir sorun oluşturmayacak bu. Çünkü saniyedeki 50 kere ateşlendiğinde basılı tuttuğum için mutlaka görecektir basılı tutmamı. Ama mesela bir zıplama için tek bir frame'de ateşlenmesi gerekiyor. Mesela space'e bastığım anda ateşlenmesi gerekiyor onun. Ve sadece 50 frame izleyeceği için fixed update o space'e bastığım frame'i kaçırabilir. Anladınız mı? Tek bir frame'e bağlı olduğu için onu fixed update'e koymam doğru olmaz. Okumayabilir onu. Ama bu get axis row dediğim devamlı bir hareket olduğu için, basılı tutma hareket olduğu için bunu buraya koymam hiç de sorun oluşturmayacaktır.
Peki. Şimdi bir test edelim bunu. Bakalım olmuş mu? Burada Unity Rigid Body ismini beğenmedi. Rigid Body 2D diyeyim ben buna. Burada da değiştireyim ismini. Tamam. Bir sorun değil ama uyarı vermesin, sinirimizi bozmasın. Bastım. Şimdi A'ya basıyorum. Gördüğünüz gibi gidiyorum. Pardon, D'ye basıyorum şu an. Şimdi A'ya basıyorum. Sola gidiyorum. Tabii çok yavaş gidiyorum. Burada hızım 20 olduğu için bunu mesela 150 yapsam. Şimdi başladım. Gördüğünüz gibi D, A gayet güzel bir şekilde hareket edebiliyorum. Tabii bu sayılar direkt koda yazılmaz. Yukarıya alalım bunu mesela. Bu 150 olacağına şuraya int da float olsun. Speed hızımız 150 olsun. Aldım speed'i. Speed de buraya yapıştırdım. Artık buradan burayı değiştirerek hızımı değiştirmiş olabileceğim kolaylıkla. Ve bunu da aslında serialize yapalım. Serialize field dediğimiz şey aslında bunu editöre expose etmek için. Editör görecek artık bunu ve koda girmeden editörden kolaylıkla değiştirebileceğiz. Yani şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi scriptimiz vardı burada ve artık speed buraya eklendi. Normal oyunumu oynarken, test ederken onu değiştirebilirim. Sağa sola gidiyorum. Hadi 500 yapayım bunu. Gördüğünüz gibi hızlandı ya da 5 yapayım. Artık göremiyoruz bile gittiğimi. Böyle. Çok basit bir şekilde sağa sola gidebilmiş olduk. Bir dahaki videoda zıplamaya gireriz. Görüşmek üzere.